Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an sizlerle beraber şöyle muzlu bir hikaye okuyacağız ve yazacağız. Şurada ne yapıyoruz?
Orada bir şey yok annem. Onlar resim.
Hmm.
Oku bakalım.
Okuyoruz. Başlıyorum. Muzlar. El, el, iz. Muz al, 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 ımı. Onlar, e, dil, i, dilim, mu, dilim, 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 muz alalım. Ay, keselim. El, im, i, is, i, elimisi kir, kir, let, mek, ten, al, al, ımı, lezzetli, muz, al, lar, ı, iki, miz, yiyelim. Başka bir okumaya geçelim. Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir okuma. Ben şurayı yazdım da. Şurayı yazdım da sileceğim. Kaç yazdım. A Arza Arzu Mu Müz Müzik ile hmm, ne olabilir? Dans dans etti etti kar a den iz Karadeniz Karadeniz yazmayı öğrendik. Karadeniz'de ku yu kuyum ak yen ir inir deniz in Teyzesi İzmir'de. Okudum.
Bravo.
Okudum buraları. Bir, iki, üç. Yap, yer okudum. Kir az. S, ses, i, z, sessiz, sessiz. Ses,
E'nin yanındaki harfe dikkat et anneciğim.
sek, iz, kila, al.
Hı hı. Aferin.
Tuz, tuz. Bakın arkadaşlar buraya. Zeki, tuz, sa, salla, talık,
Salata.
lık, ay, ye, salatalık ye, salataya atma.
Salataya. Hı hı. Zeki salataya tuz atma diyor. Karışık vermişler ya. Okuma bitti, yazmaya geçeceğiz.
Yok. Ben şöyle bakayım. Hı. Eksik yok. Şimdi ben şuradan okum, okumaları yapayım. Olur mu?
Olur.
Şimdi Ç, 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 Aç, et, iç, oç, uç, üç, üç, ölç, ça, çe, çi, ço, çu, çı, çü, çö. Aç, ık, açık, aç, Lık. Lık. Çık. Açlık çık.
Bu?
Kıl. Çık.
Hı hı.
Kılçık.
Evet.
Çil. Çil. Li. Çili.
Hı hı.
Çörek. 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 Çör. Ük. Çörük. <laughs> Çürük.
Hı hı.
Çilek.
Hı hı.
Keçi.
Hı hı.
Çanta. Çizme. Laç laç.
Başındaki harf?
La.
L'den önceki harfi okur musun?
İllaç.
Hı hı.
Çekiç. Çiçek. Uçak. Çadır. Çetin. Uç. Uç urtma. Uç. Urtu. Arkadaşlar şuraya okumayacağım. Çünkü burada
Karışık yazmışlar.
karışık yazmışlar. Ha, burada da karışık. Sizi şuraya okuyayım. K
Bunlar karışık yazılı anneciğim.
Bek E Beke E Beke
Hayır. Bunlar karışık yazılı. Ne diyor? Karışık verilen harflerden anlamlı kelime oluşturup oluşturup uygun resimlerle eşleştirelim diyor.
K İ K K K K Ç Ç E Ç
Harfleri karışık vermişler. Sen bir kelime oluşturman lazım. Resimlere bakarak ipucu alabilirsin.
Çekiç.
Hı hı.
D. Dek. Di. Dik. E. Dike. Dike ne alaka? Dike E.
Üçüncü resimdeki ne?
D.
Üçüncü resimdeki.
B.
Resim, resim.
Çiçek. Çivi çiçek. Bebek.
Evet.
Çiçek. B. Bek.
Hı hı.
E. Bebek. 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 Çiçek. Hmm. Ne?
Yazmaya geçebilirsin.
Ne içeceğim? Şimdi şundan eksik sayfamızı okuyalım. Buradan eksik sayfa var mı? Burada bir, bir, iki yok. Üç, üç, dört. Ay buraya yok. Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı. Bunları yapmamıştık o yüzden. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, altı, sıfır, dört, kaç?
Başındaki bir çıkmamıştı o yüzden.
Bir, kaçıncıdaydık?
On.
Dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç sayfa var. Sonra on dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Şunu okumak ister misin? Burada ne yazıyor?
Arda Güler. Arda Güler yazıyor.